Herkese merhabalar. Ben İktisat Bölümü 4. sınıf öğrencisi Ali Rıza Öcal. Bugün sizlerle JAGTEN yani Onur Savaşı isimli filmi inceleyeceğiz. Onur Savaşı başrolünde Mads Mikkelsen'ın yer aldığı, Thomas Vinterberg tarafından yönetilen 2012 yapımı bir dram filmidir. Hikaye Noel'e doğru küçük bir Danimarka kasabasında geçer. Şu anda ekranda filmimizin oyuncu kadrosunu görmektesiniz. Kısa bir özet geçersek, anaokulunda sevilen bir öğretmen olan Lucas'ın ufak bir sorun dolayısıyla öğrencilerinden Clara ile yaşadığı problem, bunun farklı iddialarla yansıtılarak suçlanması ve hayatının bütün ekseninden ayrılarak tepetaklak olmasını izliyoruz. Küçük kızın yaşadığı evde yanlışlıkla maruz kaldığı bir görüntünün etkisiyle kendine yakın gördüğü öğretmeninin istemeden de olsa farklı bir durumla karşı karşıya bırakarak dışlanmasını ve ötekileşmesini görüyoruz. İskandinavya'nın soğuk ikliminde bulunan bu topluluğun suçlama iddiasıyla savrularak kişiyi ve durumu sorgulamadan ikliminden daha soğuk ve acımasız yargısız infazına şahit oluyoruz. Film bize hikayesi ve karakter görünümüyle asılsız pedofili vakasıyla beraber kitle psikolojisinin ne denli güçlü ve zorlu bir sürece dönüşebileceğini gösteriyor. Hikayenin başından sonuna kadar sabırla ve dik duruşu ile oğlu, ona inanan tek arkadaşıyla verdiği bu güçlü onur savaşı ile bu tip durumların diğer yüzünü ve farklı ihtimallerini ele alıyor. İtibarsızlaşmanın ve yalnızlığın en derin haliyle yüzleşen Lucas'ın evindeki can dostu ile sınanması, partnerinin ona olan güvenini sorgulaması ve kasaba halkı tarafından market alışverişinde dahi dışlanması, kovulmasına rağmen bu öfkeden ve zorlu süreçten kendinden emin şekilde sıyrılmasını biliyor ve seyircinin böyle bir durumla ilgili düşünmesini sağlıyor. Filmin gerilim dolu sekanslarıyla beraber şüphe sarmalında bize gösterilen suçsuz ve kendinden emin Lucas'ın dışında bunca acımasızlığın ve güvensizliğin içinde kendimizi acaba derken buluyoruz. Bunun nedeni şüphesiz ki filmin keskin realist dili ve ürkütücü derecede gerçekçi tasvirleri bana kalırsa. Ayrıca bu kadar yalnızlığın ve dışlanmanın yanı sıra yılbaşı akşamı Tanrı'nın evinde ilahiler okunurken tüm kasaba halkına katılması, kendini ispatlaması ve Clara'nın babası aynı zamanda bu durumdan evvel en iyi arkadaşı olan Theo ile yüzleşmesi bizi daha çarpıcı gerçeklere kavuşturuluyor. Tanrı'nın evinde herkesin sevgi ve şefkate ihtiyacı olduğu o gün dahi insanların ibadethanede kışkırtıcı biçimde davranışları ve kötülüğü ile karşı karşıya kalan Lucas'ın dinin ve değerlerin verdiği hissiyat ile suçsuz olduğunun anlaşılması bizlere film sayesinde verilen en önemli evrensel mesajlardan biri.
Film boyu biz Lucas'ın penceresinden baksak da olaylara, diğer taraftan Clara ve ailesinin bu tip bir durum ile karşı karşıya kaldığını seyrederken peki Theo'nun yerinde olsaydım ne yapardım diye içimizden ister istemez geçiriyoruz. Özellikle empati üzerinden bir psikolojik çözümleme yaparsak, her iki tarafın da haklı ve haksız yönleri olduğu düşünülebilir. Fakat bunun yargısız infazı ve linç kültürünü benimseyecek şekilde olabileceği düşünülemez. Hikaye karakterlerin üzerinden bakıldığında kusursuz ve ince detaylı görünse de hikayenin sonlara doğru gidişatına baktığımızda yarım olduğunu fark ediyoruz. Özellikle zeytin dalının uzatıldığı ve her şeyin neredeyse yani normale kavuştuğu günlerin eksik anlatımı seyirciyi ister istemez eksik bir tat bırakmış olmalı. Film adı Türkçe çevriminden önce olan The Hunt ile bizi yine film hakkında eşsiz bir detaya kavuşturuyor. Sahneler boyunca zaman zaman görünen ormanın doruklarındaki geyikler ve av sahneleri, zaman zaman avcı olarak Lucas'ı gösterirken, kasabaya döndüğümüzde Lucas'ı av konumuna getirdiğinin farkına varıyoruz. Öyle ki Lucas'ın hikayenin etrafında hem av hem de avcı olabildiğini ediyoruz. Film son dakikalarında yani normaller ve kutlamaları devam ederken kasabada halen birilerinin rahatsızlığını fark ettiğimizde içimizde yine şüphe tohumları ekerken son dakikaya değin gerilimi sürdürmeyi başarıyor. Aslında Lucas için görünen bu yeni normal sürecin ne kadar iyi olduğunu seyircinin düşüncelerine bırakıyor. Hikaye ve karakterler dışında görsel açıdan İskandinav topraklarının sonbahar mevsimine kucak açan görüntüleri, sahneler açısından soğuk olsa da görsellik olarak sıcak tonların etkisiyle bizi farklı bir etki altına alıyor. Sonuç olarak sahte çocuk tacizi suçu yüzünden hayatı yerle bir olan bir anaokulu öğretmenini etkileyici bir şekilde beyaz perdeye taşıyan, kendi dilinde Jagten, İngilizce'de The Hunt, Türkçe'de Onur Savaşı olan film, pop'un kralı Michael Jackson'ın başına gelenlere ışık tutar nitelikte. Ufak tefek senaryo eksikliklerine rağmen gerçekçi anlatımı ve önemli konusuyla 2012'nin en iyi filmlerinden biri olan filmde, özellikle Mads Mikkelsen'ın performansı ve görüntü yönetimi ise fazlasıyla başarılı. Aslında toplumda olan olaylara baktığımızda hırsızlıklar, cinayetler ve diğer suçlar kimi zaman görgü tanığı belleği, kimi zaman da kitlenin etkisiyle suçlular suçsuz, masum kişiler de suçlu konumuna gelebilmektedir. Ve bu nedenle yaşanan olaylar bizim içinde bulunduğumuz toplumdan, deneyimlerimiz ve algılayabildiklerimizden bağımsız değildir.
Bana zaman ayırıp film incelememizi izleyip dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Esenlikle kalın.